Meclisimizin e, mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Esasında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi dendiği zaman insanlar aklına hep hitap gelir. Çünkü herkes T B M M T V'deki o hitaplara odaklanır. Ama meclisin bilinmeyen bir özelliği meclisin kitaplarıdır. Yani sadece hitap değil, kitabı da çok önemli. Ben e, sağlık müsteşarlığım zamanında meclisin bütün o dört katını baştan sona gezmiş birisiyim. Oradaki mikrofilmlerin nasıl yapıldığını, o eski tarihi metinlerin nasıl mikrofilm haline dönüştürüldüğünü bilen birisiyim. Ama aynı zamanda meclisin e, kütüphanesinde bir e, sorunu var. O sorunla ilgili kendimce bir proje de geliştirmiştim. Daha önceki başkanlarımıza, Köksal Toptan başkanımızdan itibaren e, başkanlarımıza da arz etmiştim. Bu vesileyle onu da arz edeyim. E, meclisin kütüphanesi yeterli değil. Meclisin kütüphanesi, çünkü Türkiye'de e, yayınlanan bütün kitaplar e, burada kütüphaneye geliyor. Burada doğal olarak da arşivlenmek durumunda. Ama e, arşiv sorununun ciddi olduğunu en azından bu vesileyle söylemiş olayım değerli başkanımıza da. E, artık e, istihap haddini aştı. Belki e, bu meclis kütüphanesi bir müddet sonra e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde çok önemli bir kütüphane yapılıyor. Orayla da e, ve Milli Kütüphane'ye de e, bir entegrasyon içerisinde buradaki kitapların bir kısmı da o farklı kütüphanelere gidebilir veya onların burayla bütünleşmesini sağlamak mümkün ama buranın tabii çok vizyoner bir e, kütüphane olduğunu biliyoruz araştırmacılar için. E, fakat dışarıdan araştırmacıların da burada gelip çok rahat çalışamadığı şeklinde bir takım e, serzenişler de oluyor. E, doğaldır. Çalışma koşulları çok uygun değil. E, belki araştırmacılar için uzun saatler boyunca e, geçirecekleri vakit için çok e, uygun bir mekanımız yok. E, aynı zamanda kitaplarımızın e, birazcık e, o ömrünü e, uzatmak adına da bir takım teknik zorluklar yaşadığımızı da ben e, başkanımız bunlara bana söyle diye söylemiş değil. Ben bunları eskiden beri bildiğim için söylüyorum. E, bunları konuşmamız lazım. E, malumunuz Türkiye'de şöyle bir gelenek de var. E, genellikle mesleki e, haftalarda hep mesleklerin sorunları konuşulur. Ben de hep burada güzel şeyler söylemek yanında mutlaka sıkıntılarımızı ifade etmeyi e, bir vazife addediyorum. Yoksa tasarlanmış bir konuşmada değil.
E, buradaki e, hem kitaplarımızı hem e, kütüphane çalışanlarımızı hem kütüphanemizin e, mevcut şartlarını daha iyiye götürmek adına da e, ciddi ölçüde e, kafa yormak gerektiğini de düşünüyorum Sayın Başkanım. E, Kütüphaneler e, Başkanı e, olarak, Kitap ve Kütüphane Bölümünün başkanı olarak da bunu aktarıyorum. Çünkü bunlar yaşayan varlıklardır. E, nihayetinde biz aslında tarihe bir not düşüyoruz. Sadece e, Parlamento Genel Kurul salonunda e, kelamla ifade ettiğimiz e, şeyler tarihe geçmiyor. Aynı zamanda zabıtlar üzerinden de insanlar Türkiye'nin e, parlamento tarihini, demokrasi tarihini ve hayatı en azından e, bu düzlem üzerinden e, takip etmiş oluyor. E, son bir şey daha şunu söylemek istiyorum. E, ben de zaman zaman geliyorum, e, buradan kitap alıyorum. Tekrar iade ediyorum, tekrar süre uzatıyorum. Bazen danışmanımı da gönderiyorum. Ee, şöyle bir şeyin sorgulanması gerekiyor. Milletvekillerimiz gerçekten çok ama çok yoğunlar. Ee, okumaya da çok fazla vakit harcayamıyor olabilirler. Ama e, siyasetçiler olarak e, esasında sadece mesaimiz değil, ömrümüzü de e, bu anlamda birazcık e, sıkıntıya sokan bir süreç içerisindeyiz. Çünkü e, siyasetçi olmak, milletvekili olmak çok zor. Sadece tek e, yegane vazifemiz de burayla sınırlı değil. E, hem kendi seçim bölgelerimizde hem de Türkiye'nin diğer problemleriyle ilgili çok ciddi ölçüde kafa yoruyoruz. O yüzden çok yorucu ve zaman alıcı bir süreçteyiz. Ee, Orhan Bey'in e, teklifini ben anlamlı buluyorum. Ama e, bu teklifi yapmanın aynı zamanda e, bazı milletvekillerimiz için rencide edici olabileceğini de e, düşünüyorum. Belki e, kütüphaneyi birazcık daha e, fonksiyonel hale getirmek adına bilmiyorum e, farklı bir takım cazip e, metotlar da uygulanabilir. Bunun üzerinde e, birazcık kafa yormak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada bir hazine var ve bir, biz bu hazinenin farkında değiliz. E, en azından bir kısmımız e, bu hazinenin farkında değil. E, hazineyi birazcık e, tanıtmak lazım. Belki birazcık kapağını açmak gerekiyor. Birazcık e, cazibesini artırmak için farklı e, metotlar e, kullanmak lazım. Mesela kütüphane ile ilgili bir e, iyi bir broşür hazırlayarak belki milletvekillerimize o broşürü e, göndermek mümkündür. E, yani bilinen şeyleri tekrar babından olsa bile e, insanlar için cazip bir e, hazine olduğunun e, zikredilmesinin faydalı olduğunu düşünüyor. Ben Kütüphane Haftası'nın memleketimize, milletimize hayırlı olması temennisiyle saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Ünüvar'ın bu dileklerine biz de katılıyoruz. Yine programa sadık kalmak babından. Programımızın açılış konuşmaları bölümü burada bitmiştir, üzülerek söylüyorum. Şimdi o hazineden size küçük bir parçayı sergi olarak hazırladık. Yazma ve nadir eserlerden oluşan bir kitap bölümümüzde, bir de konulu kitaplardan oluşan bir mini kitap sergimiz var. Valla şöyle gözlerine bakıyorum ama eğer ben söylemeden